Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun WhatsApp'ta sizi engelleyen kişilere nasıl mesaj atarsınız onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Herhangi bir uygulama kullanmadan bu işlemi yapacağız. WhatsApp'ta karşı taraf sizi engellediği zaman direktmen mesaj atabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar çok kolay bir şekilde bu işlemi halledeceğiz. İlk önce arkadaşlar WhatsApp'ımızı güncelleyeceğiz. Zaten bu işlem bir iki dakikanızı alır. Güncelliyoruz arkadaşlar. Güncellemeyi bekliyoruz. Çok kolay bir şekilde engelleyen kişiye mesaj atabiliyorsunuz bu şekilde. Bekliyoruz şu anda. Bekliyoruz arkadaşlar. İnternet biraz daha geç çektiği için onun için yükleme biraz geç oluyor. Açıldı şu anda. Açıyoruz WhatsApp'ımızı. Burada çok kolay bir yöntem var arkadaşlar. Onu yaptığınız zaman engelleyen kişiye mesaj atabiliyorsunuz. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Buradan hesap bölümüne giriyoruz. Burada hesabını sil. Hesabını sildikten sonra arkadaşlar tek yapmanız gereken arkadaşlar hesabı sil, numaranızı gene yazıp giriş yaptıktan sonra sizi engelleyen kişiye direktmen mesaj atabiliyorsunuz. Bu şekilde mesajınızı gönderebilirsiniz. Çok kolay bir yöntem arkadaşlar. Sadece numaranızı yazdıktan sonra yeniden hesaba giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra engelleyen kişiye mesaj atabiliyorsunuz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.